Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber e, neydi lan bu? Roblox'ta kaldığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün tekrardan ne oynuyoruz? Tabii ki de zombi ataka kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. En son biliyorsunuz iki ay önce mi ne atmıştım videoyu. Video atmıştım Roblox için. Bugün de işte devamı geldi arkadaşlar. Kan arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın da şu ses çok fazla ya. Şu sesi kısacağım abi ben. Düşük ses, full, full kısık sesle oynarım çok daha iyi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kan- bildirimleri açarsanız kanala video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar e, bu arada neydi? E, artık TikTok kanalı da açtım. Oraya da e, sadece LOL kesitlerini atacağım. Yani nasıl sadece LOL? E, böyle e, edit şeklinde değil de edit şeklinde daha çok. Veya böyle işte atıyorum fazla kill aldık. Fazla kill aldık değil de güzel hareketler yaptık. Onun e, pentalar attık. E, güzel iki v birler, üç v birler, dört v bir, beş v bir. Bunları paylaşacağım. TikTok kanalımızın ismi hepsi küçük MonsTerPlayer T R. Sonunda da T R var. bir milyar ziyaretiniz teşkil edildi. Bu ne reis? Neyse güzel, işimize yarar. Şunu şey yapalım. Açalım. Oğlum şu salağı öldüremediniz mi halen? Eh be oğlum be. Bir tane adam öldüreceğiniz alt tarafı. Bu salak nerede mesela? Şu an ben gideyim de bu salağı vurayım. Aha, öldü mü bu? Buradan geçiş yok. Depo odasına. Aa, işte e, o TikTok kanalında şey yapacağız arkadaşlar. Öyle videolardı, güzel hareketlerdi, onları paylaşacağım. Yani oraya da bir destek destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bu arada oğlum ben buraya niçin çıkamıyorum? Lan dur. Yok, buraya çıkılmıyor. Ama oraya da bir destek destek eder misiniz? Ne, ne diyeceğimi unutuyorum oğlum. Ben de Türkçe harbi bak, Türk olduğum halde Türkçe konuşamayan ilk insan olabilirim. Harbi diyorum. İlk insan olabilirim. Türk ama Türkçe konuşamıyor. Güzel güzel. Şuradan birazcık mermi yenileyelim. Oraya da bir destek olun. Heh, sonunda söyleyebildim. Bu arada altmış dört abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani bu yetmişinci videomuz oldu bu. Ve yetmişinci videomuz tekrar Roblox videosu olması. Yani. Şimdi bu arada altmış dört yüz olduğumuzda, yüz abone olduğumuzda, yani ilk hedefimiz olan yüz abone olduğumuzda şurayı patlatalım. Buradan da mı var? Aa, buradakileri de biz öldüreceğiz o zaman. yüz abone olduğumuzda yayınlara başlamayı planlıyorum Kick'te.
Yani yayınlara da gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle. Tamam abi işte o siz hepiniz geleceğiniz mi böyle? Burayı bırakmam ki. Arkadan tek korkum şu an arkadan birisinin gelmesi. Tamam. Ay İlla böyle full onar F'de mi tutalım elimizi? Ha, ölmeyecek bak bu. Heh, tamam. Oğlum gelmeyin lan artık buraya. Bu taraftan gelmeyin yani. Sen bir de ölmedin mi? Abi bunlar niçin bu kadar uğraştırıyor ya? Bir tane bomba atsak. Bomba patlamayacak herhalde. Şöyle bir tane daha atalım. Şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar e, dışarıda düğün var. İnşallah sesi gelmiyordur. Yani elimden geldiği şekil e, dışarıdaki sesi azaltmaya çalışıyorum. İnşallah sesi gelmiyordur. O mini boss dediğimiz tarzdan gelmeye başladılar. Kafasına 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 kafasına. Sadece hedef kafa. Heh, vurduk hepsini. Vurduk ne ya? Öldürdük hepsini. Şöyle şöyle. Şunu da öldürelim. Abi yeter, ben artık burayı salıyorum. Hiç uğraşamam. Şu silahımıza belki bir güç basabiliriz. Olur mu? Olur. Şimdi abi nerede bu güç basma şeyi? Veyahut. O adam mesela minigun çıkarmış abi. Çok şanslı bir arkadaş. Ben şuraya bir bomba sallayabilir miyim? Sallayamadım. Şöyle koşa koşa sıkalım da. Gelin beyler, benimle gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben burayı kapatacağım da bir dakika. Şuradan ha. dört bin puan yapmamız lazım. Bunun için hızlı hızlı hemen şöyle şey yapalım. Insta öldür ne demek mesela abi? Çok fazla mermilerimiz çok hasar vuruyor herhalde. Şöyle. Heh, bir dakika. Böyle öldürelim hepsini. Hazır zaten anında öldür olduğu için. Şöyle şöyle. Oğlum. Oo mesela bak. Görmedim bunları, görmedim. Şunu da alalım. Anında öldürümüz bitti. Ee, ne yapıyoruz? O mermimizin sıfır kalması kadar saçma bir şey yok. Birazcık şunu kullanalım diyeceğim de. R P G'miz var. Bıçağımız var. Bir şeyler deneyeceğiz artık. Şunu aldık. Gelin benimle. Bir dakika. Şöyle şunu o mesela load etmemişiz. Şöyle bir. Şöyle iki. Gel gel gel. Şöyle üç. Maşallah maşallah. Gelin hepiniz gelin. Şöyle dört.
Abi şu tamam. Güzel. Şimdi hadi gelin bakalım. Full taramalı yetmiş beş mermimiz var. Yani güç bastık. Güç basınca da bunların mermileri otomatikman geldiğini bildiğim için. Yani bu taktiği kullanın bu arada arkadaşlar. Şöyle şöyle sıkalım sıkalım sıkalım. Full S full S full S şu alttakini de. Heh. Sen de git. Çok iyi. Son bir tane bombamız kaldı. Bu bombayı da şöyle kullansak. Rezalet bir bombaydı, kabul ediyorum. Şurayı kapatalım. Şunu çalıştıralım. Heh. Bu da boş boş duracağına bize yardım etsin. Şu mermiyi fullleyelim. yetmiş altı mermi güzeldir. Şuradan be-, beleş beleş puanlarımızı alalım. Git abisinin gülü. O ne lan? Abi keşke şu an yakında ölseydi ya. Keşke. Oo, bir anlık, bir anlık. Bu arada sonuncusunu şu an görüyoruz. Evet. Öldürdük. yirmi altıncı dalgaya geldik. Çok güzel. Ne yapıyor? Ne yapabiliriz? Gidelim şuradan mermimizi yenileyelim. R P G için ve bunun şey silahımız için. Benim karakter niçin koşmuyor abi? Heh. Tamam. Silahımız hazır. Mermimiz şey oldu. Fullendi. Şunları kıralım bakalım. Şu camlar işimize yaramıyor. Bari zorluk çıkarmasın. Tamamdır. Bir de böyle heh, tipimizi göstereyim arkadaşlar size. Aa, gösteremiyorum. Oğlum dönsene lan. Lan dur. Oo mesela. Oo. Ya her neyse değişik bir tipimiz var arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Abi, şurayı da kapatalım. Son bir konuşma. Oo, mesela oradan mermi geçmiyormuş. Abi ben F'ye basılı tutmayı unuttum. Şöyle şunları biraz daha biraz daha öldürelim. Şu, oğlum niçin o tarafa doğru gitti lan bu? Abi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, siz, benim çekmemi istediğiniz başka bir oyun olursa Roblox olur, normal oyun olur. E, neydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de ona göre atıyorum, e, şey diyorsanız örnek vereyim. Clash of Clans çek diyorsanız bilgisayardan hemen yükleyip çekerim. Yani sadece oyun istediğiniz oyunları söyleyin bana, ben de çekeyim. Arkadaşlar lan oğlum bak şimdi çık önümden. Heh. Şöyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Evet, kısa video oldu. Farkındayım. Şunları da bir öldüreyim. Konuşmayı halledeceğim.
Zaten Roblox videolarını çok uzun tutmama kararı aldım. Yani o yüzden kısa tutacağım. bir iki el, bir iki el, bir iki el yeterli. Çok çok uzun olduğumu çok sarmıyor. Yani ben izlemek, ben bile izlemek istemiyorum bazen. O yüzden kısa tutacağım da şunu bir öldürsem şunları artık. Heh. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Şunlara da yardım edelim bu arada. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.